Önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu kimlik politikalarına hapsolmayan, son işte Erdoğan'ın İran ziyaretinde olduğu gibi mezhep ve kimlik politikaları dışına çıkacak bir yol ve yöntemi, siyasi dili inşa etmesi lazım. Aksi halde Türkiye'nin 8 Haziran sonrasına ilişkin de benim şahsen ciddi endişelerim var.
Evet, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz, katkılarınız için. Değerli izleyenler, bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Pazartesi Sendromu programında tekrar yeni konularla birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutluluk evinizde.
Merhaba, ben Banu Tarancı. Yurdumuzun havasıyla karşınızdayım. Yurdumuzun batı ve iç kesimlerinde yeni hafta az bulutlu bir havayla başlarken yurdumuzun doğusundaysa aralıklarla görülmeye devam ediyor. Yarın kuzeybatıya gelecek yağışlarsa çarşamba günü kuzey ve iç kesimlerde görülürken sıcaklığında yine birkaç derece azalmasına neden olacak. Ancak bu bir günlük bir sıcaklık düşüşü. Perşembe gününden itibaren yine yurdun büyük bir bölümünde sıcaklıklar artmaya devam edecek. Gelin havamızı biraz daha detaylandıralım ve öncelikle yarının tablosuyla başlayalım. Yarın Marmara ile birlikte Batı Karadeniz'e öğle saatlerinde yeni sağanaklar ulaşırken yine Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu bölgesinde güneş yüzünü göstermeye devam edecek. Yurdumuzun doğusundaysa yağışlar aralıklarla görülürken Doğu Anadolu bölgesinin doğusuyla Doğu Karadeniz'in yükseklerinde yine sulu kar ve kar yağışı görülebilir. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesi için yarın şemsiyelere ihtiyaç olacak. Yağışlar aralıklarla görülürken sıcaklıklarda yarın için çok çok önemli bir değişiklik yok. Fakat çarşamba azalıyor. Perşembeden itibaren ise cumartesi gününe kadar artış devam edecek. Bu gece İstanbul 8, Kocaeli ve Edirne 7 dereceyken Balıkesir 5, Sakarya 6, yarınsa İstanbul 16 derece olacak. Bursa 21, Edirne 23 derece ve Bilecik en yüksek 18 derece. Yalova'da gecenin en düşük sıcaklığı 8, yarın 19 derece. Ege bölgesinde parçalı ve az bulutlu bir hava olacak yarın yine, fakat hafta ortasında yeni sağanaklar geliyor. Bu gecenin en düşük sıcaklığı İzmir'de 10, Afyonkarahisar'da 1, Kütahya'da 0, Muğla'da 6, yarınsa İzmir 22, Manisa 23 derece olacak Aydın'la birlikte, Uşak 16 derece.
Ve Akdeniz bölgesi güneşli günler devam edecek. Akdeniz bölgesinde yine 20 derece ve üzerinde sıcaklıklar var. Bu gece ise Adana 11, Antalya 10, Mersin 14, Hatay 10. Yarınsa Adana ve Mersin 20 derece, Isparta 15, Osmaniye 19 derece olacak. İç Anadolu bölgesinde bir gün daha güneş yüzünü gösterecek ve dahası ısıtacak. Bugüne nazaran sıcaklıklarda bir iki derecelik artış var. Fakat çarşamba günü tekrar azalırken perşembe gününden itibaren artış devam edecek. Bu gece Ankara 2, Konya 1, Kayseri 0'ın altında 1 dereceyken Niğde 0 derece. Yarınsa Ankara 14, Eskişehir 16 derece olacak. Yozgat 11, Kırşehir 13 derece. Nevşehir'de gecenin en düşük sıcaklığı 0, Aksaray'da 2. Yarınsa Nevşehir 10, Kırıkkale 15 derece. Ve Batı Karadeniz için de şemsiyeleri hazırlamalı. Yarın yeni sağanaklar bölgeye ulaşacak. Bu gece Bolu 2, Sinop 6, Karabük 3, yarınsa Bolu 18, Zonguldak 15, Kastamonu 16 ve Düzce 20 derece. Orta ve Doğu Karadeniz'e geçelim. Orta Karadeniz'de genellikle parçalı bulutlu bir hava yaşanırken Doğu Karadeniz'de yağışlar yine aralıklarla devam edecek. Bu gece Samsun 6, Gümüşhane 2, Çorum 0'ın altında 1, Rize 8, yarınsa Trabzon 13 derece, Artvin 11 dereceyken Giresun 15, Amasya 17 derece olacak. Bayburt'ta gecenin en düşük sıcaklığı 0, yarın 9 derece. Ve Doğu Anadolu bölgesine geçelim. Geçtiğimiz hafta tam bir bahar havası yaşanmıştı. Fakat hafta sonunda hava soğumaya başladı. Yağışlar da yine aralıklarla yarın da devam edecek. Bu gecenin en düşük sıcaklığı Erzurum'da 0'ın altında 3, Kars'ta 0'ın altında 5, Ağrı'da 0'ın altında 2 ki buzlanma riski var. Mutlaka tedbirli olunmalı.